To this computer. Tamam. Şimdi share screen yaparsam eğer. Share desktop. Evet, şimdi geldi. Evet Selim'cim, Doğa da burada. Seni Doğa'ya bağlıyorum şöyle.
Merhaba.
Evet, buyurunuz bakalım.
Ah,
Ben modere edebilirim kolaylık olsun diye. Selim, hanginiz başlıyorsunuz?
tabii. Hocam ben başlayacağım ama şimdi şöyle bizim ilk slaytımız yani ortak sunumumuz. Yani ortak seçtiğimiz şey.
Tamam.
İsterseniz ben kendimden başlayayım, sonra Doğa yapsın, sonra ben tekrar ortak şeye dönebilirim.
Anlaştık. O zaman sana ilerliyorum. Bu ortağınız.
Evet. Aynen, Murat Akagündüz benimki.
Sen hemen geldim. Evet, buyurunuz.
Şimdi şöyle başlamak istiyorum hocam. Biz Eskişehir'e gittiğimizde yani Zoom'dan yapılan sergide biz bu görselde yani hiçbir şey görememiştik. Hani boş bir tuval gibi görünüyordu hepsi.
Hı hı.
Fakat Eskişehir'e gittiğimde ben şöyle bir zorluk çektim. Aslında eserlerin hepsi birbirinden daha güzel görünüyor orada. Yüzde gördüğünüzde daha çok hani şimdi hangisini seçeceğim gibi bir algıya girmiştim. Murat Akagündüz'ün bu eserini yakından görünce çok etkilendim. Çünkü benim Hacettepe Jeoloji Mühendisliği geçmişim var. Yaklaşık bir 4 sene kadar. Evet.
4 sene. Vay be.
Evet, ben 23 yaşındayım biraz.
Biraz 20 yaşında olacağım Selim.
<laughs> Biraz geç başladım diyelim. <laughs>
<laughs>
Yani o yüzden hani jeoloji olan ilgim, merakım ve bu jeolojik hareketler beni çok büyük büyülüyor. Dünyanın hareketleri olsun.
Selim, bir yıl okudum biliyor musun?
Efendim?
Bir yıl jeoloji okudum ben de.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Harika bir bölüm de işte o mühendisliği çıkarsalar çok daha güzel olacak. <laughs>
<laughs> Kesinlikle. Evet, sen de.
Yani o yüzden bu eseri seçtim. Hem jeoloji olan ilgimden dolayı ve kendisinin hep böyle çalışmalar yaptığından dolayı.
Hı hı.
Şimdi sanatçıya dönebiliriz isterseniz.
Evet.
İşte sanatçının kimliği ve dili ilk soruydu. Boya kullanımından mekan tercihlerine, kompozisyon kurgusuna, anlatım diline kadar yapıtlarında farklılıklara açık bir yaklaşım sergiliyor. Resimlerinde genellikle sadık kaldığı tür ise manzaralar. Zaten benim de seçme nedenim oydu. Kente ait izlerle başlayan manzara resimleri ilerleyen dönem serilerinde kentlerden uzaklaşarak doğaya yakınlaşır. Coğrafyanın geçmişini de hissettiren resimlerde doğa her şeyden uzak, tek, yorgun ama ayaktadır. Sanatçının genelde ürettiği işin medyaları ise işte tuval üzerine reçine, yağlı boya ve kağıt üzerine kara kalemle çalışıyor.
Hı hı.
Bu eserde zaten tuval üzerine yağlı boyayla çalışmıştı. Sesim gidiyor değil mi hocam herkese acaba?
Af serisi.
Öyle bir sıkıntı yoktur inşallah.
Evet evet canım.
Tamam.
Hayır, hayır, sorun yok. Pardon. Bunu bakarak seni dinleyebilir miyiz bunun üzerinden? Bunu nasıl yorumladığını merak ediyorum. Yani anlıyorum ama hepimiz anlayalım.
Aha. Şöyle bir ben bir yandan slaytı açayım o zaman hocam. Kendimde de takıldığım bir yer olursa bekletmeyeyim sizi hiç.
Ederiz.
Bu arada ben açıklamasını yapayım. Bu Kaf serisi görmeyen arkadaşlarım için Reel'de paylaştığımız videoda algılanması için çok yakın bir çekim yaptım. Çok flu bir çalışma var. Belli belirsiz bir floral desen var aslında.
Evet.
Çok zor okunuyor. Bir iz gibi daha çok, değil mi? Bir resim gibi değil, bir iz gibi.
Evet.
Bu bağlamda birazcık senin yorumunu da almaya ihtiyacımız var.
Ya hocam o beyazın tonlarını ve beyazı kullanması beni ya büyüledi diyebilirim. Çünkü hani bu eserin yani serinin adı Kaf, bir de neydi? Vertigo diyordu buna. İşte bu renk kullanımları o vertigoyu ya o baş dönmesini gerçekten yaşatıyor yakından gördüğünüzde. Beni o anlamda zaten kopardı direkt ve kendi içine çekti sanat eseri.
Peki sen o zaman özel yorumunu jeolojiye olan merakınla ilişkilendiriyorsun. O zaman iz iyi bir tarif mi oluyor?
Evet yani nasıl anlamadım.
İz tarifi iyi bir tarif mi oluyor jeolojiyle kurduğun bağ sebebiyle?
Yani evet diyebiliriz. Yani daha iyisini şu an düşünemedim. <laughs> O yüzden gayet iyi diyebiliriz.
Daha iyisini düşünür müsün? Çünkü bunu ben yakıştırdım. Yani sen jeoloji dediğin için bir şekilde o katmanları ve iz, yani çünkü zamanın izlerini aslında dünya üzerinde yakalamayı tarifleyen bir bilim dalı.
Tamam. Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Kayalar üzerinden, taşlar üzerinden bir takım okumalar yapıyoruz.
Hı hı.
Toprak üzerinden, toprağın hareketleri üzerinden okumalar yapıyoruz. Aslında böyle katman katman, katman katman bir örüntü tarifliyor. Buradaki katmanlaşmanın biraz daha açılması lazım. Neyin izi olduğu ya da neyi tariflediğini anlamaya ihtiyacımız var.
Hı hı.
Mesela vertigoyu ben yakalayamamıştım. Onu bilmiyordum.
Hı hı.
Şimdi sen söyleyince evet baş döndürüyor gerçekten.
Evet.
Ama biraz metaforik bir baş dönmesi değil mi? Gerçekten fiziksel bir baş dönmesi yaşamıyor.
Ya tabii ki. Tabii ki. <laughs> Evet.
O anlamda birazcık açıklamaya ihtiyacı var.
Hı hı.
Revizyon çalışması için lütfen aklında olsun bu detay.
Tamam. Tamamdır hocam.
Peki o zaman şimdi doğaya sözü vermek için geriye mi gidiyorum, ileri mi gidiyorum?
İleri.
İleri.
Aylin Zapçıoğlu'ndayız.
Şey daha ilerleyebilir miyim?
Tabii.
Sanatçı hani genel olarak bakacak olursak daha çok doğa ve hayvan temalarını kullanıyor. Ve insanın özünde yatan aslında duyguları karışık figürlerle, sembollerle temsil ediyor.
Sanatçı genel olarak tuval üzerine yağlı boya, türevim ve üç boyutlu malzeme, üç boyutlu çalışmalar yapabilmek için farklı malzemeler kullanıyor. Ama bu hayvanat bahçesinin son günü eserine tuval üzerine yağlı boya çalışmış. Genel olarak baktığımızda farklı renk ve dokular var. Resimde bir derinlik var ve karmaşık bir kompozisyon var. Bu kompozisyonu destekleyen insanlar var. Ve aynı zamanda bu insanlar aslında eserin özünde yatan ideolojiyi de destekliyorlar. Hastalıklı bir düşünce olarak nitelendirebileceğimiz hayvanat bahçesi ideolojisini aslında sanatçı burada yıkmak istiyor. Benim aslında iki tane böyle kilit kavramım var bununla alakalı. Bir tanesi empati kurmak aslında. Burada bir empati temsil ediyor. Diğeri de aslında eşitlik. Burada insan ve hayvan tamamen eşit. Benim aslında seçme sebebim şu bu eseri. Kendim de evde hayvan bakmış bir insan olarak aslında hala bunun etik bir şey olup olmadığını anlamaya çalışıyorum. Acaba hani mesela bir apartman dairesinde oturuyorum ve köpeğim vardı mesela. Köpek benim istediğim saatlerde dışarı çıkabiliyor veya benim verebildiğim kadar sevgiyi alabiliyor. Köpeğim aslında öldükten sonra bunu çok sorgulamaya başladım. Aslında yaptığım doğru bir şey mi? Kendimin daha çok hani hayvan sevgisinin çok daha uzağında bir yerde buldum. Ve o yüzden bu çalışmayı da o duygumla özleştirdim. Diyeceklerim bu kadar.
Süpersiniz. Ve evet.
Sen başla istiyorsan yine.
Tamam. Ali İbrahim Hocal'ın Yanık Orman eseri. Bunu hem benim jeolojik olan, yani doğaya olan sevgimle hem de doğanın hayvanlara ve canlılara olan sevgisiyle bütünleştirerek bir ortak bağ kurmaya çalıştık burada. Sanatçının kimliği olarak resim, fotoğraf, heykel, yerleştirme, video ve doğa kökenli nesneler gibi farklı teknik ve malzemeleri bir arada kullanarak oluşturduğu imgesel evrenin en belirleyici özelliği multidisipliner bir örgüye sahip olmasıdır diyor kendisi adına. Bu anlatım üretim biçimini oluşturduğu her yerdeki duygusunun yapıtlarıma özgürleştirici bir alan açtığına inanıyor. Yani kendisi böyle. Genelde ürettiği medyalarsa işte kendini multidisipliner olarak tanımladığı için çok farklı medyalar kullanıyor çalışmalarında. İşte yukarıda söyledik videolar, heykeller, fotoğraflar, resimler. Günün sonunda sergisi üzerinde ürettiğim mesaj ise medya pardon. Yapı ve dokusal olarak yanmış bir ağaç kabuğunu nitelendirmiş. Epoksi reçine kullanarak ve aynı zamanda alüminyum kullanarak. Bu alüminyumu şöyle kullanmış. İstanbul'da da bir kısmı bulunan kuzey ormanlarından 3 farklı ağaçtan kendisi şey alıyor. Neydi?
Örnek alıyor işte alüminyumlarla. Sonra da epoksiyle bunu canlandırıyor ve boyuyor. Ürettiği mesaj ise doğanın yoksunluk, yalnızlık, cansızlık, bitmişlik, çaresizlik ve parçalanmışlık hallerini sunan eser, gelecekte bireyin baş başa kalacağı yeryüzünü gösteren bir kartpostala dönüşmektedir. Sanatçının kendi cümlesiyle özetleyecek olursak kötü bir anın plaketi olarak tanımlayabiliriz. Yani bu eser bana göre, yani kendi fikrimi söyleyecek olursam hem geçmişimizi hem geleceğimizi anlattığı için bence zamansız bir eser. Yani hiçbir zaman bitmeyecek bir karmaşayı temsil ediyor bence. Ve yani o konuda beni çok yakaladı. O noktada bu görüşümden dolayı beni çok yakalamıştı.
Müthiş.
Böyleydi.
Güzel.
Aslında Selim'inkinin aksine benim için de sanki sonun bir başlangıcı gibi geldi eser. Hani artık sanki yapılacak hiçbir şey yok ve ölü bir şeyle aslında yüz yüze bakıyormuş gibi hissettim ben orada. Benim için de tamamen karamsar ve son diyebilirim eser oldu.
Biriniz için bitmişlik, biriniz için sürecin içi. Çünkü
Evet.
insan ömrüyle değerlendirmediğimiz zaman doğayı daha farklı yorumluyoruz onu. Çok heyecan verici, çok çok keyifli gençler. Var mı sormak istediğiniz ya da eklemek istediğiniz bir şey Selim'e ve Doğa'ya? Ben çok beğendim çalışmanızı. Çok olgun buldum. Birazcık daha bu slaytların arasına kendi düşüncelerinizin izleri girmeli. Görüntüleri imgelerle beraber girmeli. O anlamda herhalde revize olduğunda daha fazla şey anlatmaya başlayacak. Elinize sağlık.
Teşekkür ederiz hocam.
Çok teşekkür Selim bu arada orada
Rica ederim hocam. Ne demek.
katkı sağlamaya devam ettiğin ve hevesli olduğun için. Bunu kapatarak bir sonraki arkadaşımızla ben devam etmek isteyeyim. Kim gelmek ister?
Tamamdır.